Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni aldığımız scooter'ımız geldi. İnceleyeceğiz. Kurulumunu yapacağız. Ee, internette gözüktüğünden daha da güzel gözüküyor. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Ee, üç yaş üzeri için bu. elli kilo maksimum kaldırabiliyor. İki tekerlekli katlanabilir resimde gördüğünüz gibi. Ee, diğer özelliklerine bakalım. Ayarlanabilir. Direksiyon boyu var. Yine katlanabilir. Ee, Kola doğru katlanıyor tabii. Ayağı da var. Kaydırmaz bir ayağı. Işıkları da renkli. Ee, döndükçe renk yapıyor. Işık yanıyor. Ayarlanabilir boyu söylemiştik. Kolay katlanabilir. Ee, kaydırmaz tabana sahip. Park ayağı var. Renkli ışıklı tekerlekler. Sağ veya sola döndürmek için direksiyon. Ayarlanabilir direksiyon. Yükseklik, alçaklık ayarlaması. Şimdi açalım. Bakalım tam olarak neymiş. Şöyle. Bakalım. Bayağı da kurulmuş şekilde duruyor. Az bir şey kalmış bize. Bir şey yok. Ee, metal şuralar, şurası kaymaz özellikle.
Metal mi?
Çok güzel bir şeyde. Ee, şu özellik var. Şuna bir göz atayım hemen hızlı bir şekilde. Kullanım kılavuzu diye geçiyor. altı sayfa. Tamam. Daha önceden çok kez bisiklet tamir yaptığım için bunun kılavuza bakmadan da tamir edebileceğimi düşünüyorum. Şurada bir şey var. Şunu çekiyorum. Ayarladım. Şuradan da sıktığım zaman tabii bu daha düşük de olabilir mesela. Şuranın ön tarafı yüksek oldu.
Bu şey kurulum şeyi.
Aynen.
Katlanma özelliği bu galiba.
Şöyle yaptık. Aynen. Şimdi şöyle mesela katlamak için bu. Güzel.
Yer kaplaması.
Yine aynı şekilde tabii burası kilitli. Şurayı çekiyorum.
Bırak şimdi, bırakıyor musun? Hmm.
Yok. Şöyle sona gelince atıyor. Şurada ve şurada ve şurada şey var. Kilit var. Şuralarda. Kilide geldi, attı. Tabii o kit e, bisikletlerde özellikle e, tekerleklerde, millerde oluyordu onlardan.
Sıkılması gerekiyor mu?
Fren özelliği var. Arka fren. Ayak var. Şöyle. <laughs> Minicik bir ayağı var. Şöyle duruyor. <laughs> Güzel. Aynı bisiklet ayağının küçük bir şeye. Güzel bir ürün. Gittikçe geliştirilmiş. Tabii yıllar öncesinde de başka bir e, ürün almıştık. Yine bir çocuğumuza. E, o biraz daha bunun alt versiyonlarıydı. Gördüğünüz gibi şurada delikler var. Bunun içinde lastik var. Şurası biraz tabii eğilmiş. Kargoda muhtemelen. E, onu ben düzelteceğim. Öyle takacağım. Birazdan. Şu tamam. Şurayı düzeltip şunu takacağım. Yine aynı şekilde burada yükseklik, alçaklık ayarı var. Şu da
Son ayarı bu olabilir mi?
olabilir. Çünkü elli kilo bu boy ancak tutar. Ee,
Ya da şurada her şey var.
şuradan da evet. Bakın delikler var.
Üç kademe.
Şu en yüksek hali. Şu orta. Şu da en küçük hali. Daha kısa oluyor mu? Bakalım. Oluyor. Ama yerinde duramayabilir. Ha, durur. Şunun da sıkıldığı zaman yerinde durur. Şunlar burunları tutmak içinmiş sanırım. Ve herhangi bir askılık için ee, gezerken. Şimdi şöyle tekerini göstereyim. Bakın. Ön teker böyle, arka tekere bakalım. Arka tekerin freni biraz sıkı.
Evet, ışıklı.
Frenler. Güzel. Gülerek kullanılsın.
Yapmışlar mı bile? Yapmışlar.
Tamam.
Tamam.